Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş arkadaşlar hiç geçemediğim görevi siz ile geçeceğiz size yani. Bakın elli kere öldüm. Başlıyorum arkadaşlar, Michael'ın görevi. Bakın. Bunu size yapmaya karar verdim. Biraz zor. Biliyorum. Ben arkada arkadaşlar ya da şu kenara oturayım, ben de de oturmayacağım. Arkadaşlar eskiden tekte ölüyor muydu hatırlamam ama eskiden tekte ölmüyordu. Herhalde. Biraz daha kolaylaştırmışlar gibi geldi. Ben şu tarafı zor indiriyordum. Arka taraf en gıcık taraf arkadaşlar. Bak şimdi geldi. Bak. Bunu şöyle. Heh. <clears throat> Bu kayboldu. Nerede o? Yürü lan. Oha, tepeden sıkıyor. Nerede öbürü? Ya çok zor. Çok zor abi. Arkadaşlar elli iki saat bunu şey yapmaya çalışsam yapamam. Aha geldi bizim piç. Ya hadi yap şunu. Tamam. Tamam, bu kayboldu. Bu arada salak korkuyor. Ya bir durun ya. Arkadaşlar ben bir ara geçmiştim yanlışlıkla arkadaşlar. Bütün görev yaptığım görevleri sıfırladım salak gibi. Abi yapamıyorum ya. Ay yürü ya. Çok zor abi. Öleceğim şimdi. Ben arkadaşlar bunu hiç oynamayacağım. Salıyorum artık. Ne yapıyorsa yapsın. Yes. Şeye Michael'a geçelim. Bakalım bakalım ne görevleri. Arkadaşlar kötü görevler olabiliyor. Ben oraları ya kaldırabilirim. Ya oraları yapmayacağım zaten. üç yüz yetmiş beş dolar boka gitti. Ya ben ne kadar sağ. Sabahtan beri arkadaşlar dene, deniyorum deniyorum olmuyor. Arkadaşlar çok güzel bir çekilişimiz var. Arkadaşlar Çekiliş o kadar iyi ki yani pek de iyi sayılmaz da. Yorumlarda arkadaşlar birine bakacağım yorumuna. Onun arkadaşlar küçük bir hediye göndereceğim. Seçilmiş kişiye. Tabi abonem olması gerekiyor. Bir sürü yabancı adamlar abone bana. Yani Amerikan, Çin falan. yüz seksen üçü bayağı yabancı abone oldum. Türkler pek yok. Türk yok pek. Şu an sinir oldum. Öyle. Görev yapalım mı? Yapalım değil mi? Dur dakika daha var. dört dakika. Arkadaşlar. Görev yapalım mı yapmayalım mı? Ya da yapalım mı? Şu şu göreve gidelim ya. Koşu görevi gibi bir şey de hatırladım ona göre de. Çünkü bir ara yapmıştım ben bunları. Hep bitirmişim. Uzaylıyı falan yapmıştım ben. Buradan da yol vardır inşallah da. Evde tekim arkadaşlar. Annem yengemlere çıktı. <laughs> Şu arkadaşlar koşu görevini bir yapalım. Şarkıyı kapat. Sonra arkadaşlar ölümsüz modda çılgınlık yapalım. Değil mi? Uy, gördünüz mü? Sıfır. Ben onu arkadaşlar kayıtta izlerim. Bakayım. Arada bir bakacağım kayıda. sekiz dakika sonra video bitiyor. sekiz dakika değildir. altı, yedi, sekiz. üç dakikamız var. Ben partlı partlı çekerim. Part bölüm yani öyle. Dur ya. Yol atladık. Buradan daha yakın mıydı acaba? Neyse biz yine de şuradan gidelim. Bildiğimiz yerden de sonra şey olur. Aa, silahı bir gösteririm size adam olma. Hadi yürü lan. Tabii gerçekte böyle bir insan değilim de. Oyunda oluyor bazı şeyler öyle. Evet, siz boş verin onu. Önümüze bakalım biz.
Bir de arkadaşlar hediye sadece İzmir'e verebilirim. Yani İzmir'in dışında bir yere hediye gönderemem. Manisa falan olur, İzmir Manisa. Kuşadası'na bilmiyorum. Ben arkadaşlar loğunuzu, kapı numaranızı falan yazmanız gerekiyor. Çünkü ben getireceğim. Yani çekiliş arkadaşlar size kaç abonede? iki yüz abonede. iki yüz aboneye çok az kaldı. iki yüz on abonede ya da iki yüz yirmi abonede çekiliş. iki yüz yirmi abonede. Dur, yolu geçmiş konuşurken. Ben de önüme bakıyorum. Olaya hiç bakmadım. Mezarlığın oraya gelmişiz. G T A'da yine her zaman duyduğumuz ses polis sesi. Neyse. Geldik, bakın arkadaşlar burada koşu görevi mi öyle bir şey var. Ben bunu da yapmıştım. Bir dakikaya bakayım, bir dakika kalmış. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Çekilişe katılmak istiyorsanız bu videoya like atın ve abone olun. Yorumlarda da bekliyorum sizi. PlayStation'da arkadaşlar çekilişini tabi bir gün YouTube'dan zengin olamıyorum ama belki bir gün olursam olamam da. Çekilişi PlayStation çekilişi yapacağım. Neyse, bay bay. Evet. Dakikamız daha varmış. Ben biraz konuşma yapacağım. Çekiliş arkadaşlar süresi yok. Sadece bir kişi çünkü.